Sayın Bakanlarım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, saygıdeğer protokol, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, üyeleri, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, kıymetli misafirlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, kurumum ve şahsım adına sizleri saygılarımla selamlıyorum. on bir Kasım günü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından yayımlanan genelgeyle iki bin on dokuz tarihinden itibaren ülkemizde Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanmaktadır. Toplumun her kesiminden vatandaşlarımızın kamu, özel sektör, öğrencilerimiz ve sivil toplum kuruluşlarının katılımları ile milli bir bayram havası içerisinde altıncısını kutladığımız Milli Ağaçlandırma Günü etkinliklerine hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayelerinde geleceğe nefes, insanlığa nefes teması ile tüm yurtta milyonlarca fidan dikerek yeni ormanlar kurmanın haklı gururunu yaşıyoruz. iki bin yirmi üç yılı içerisinde orman yangınlarında zarar gören üç yüz altmış hektar alanın tamamı kurumumuzca ağaçlandırılmıştır. iki bin yirmi dört yılı içerisinde toprak işleme ve arazi hazırlıklarını tamamladığımız beş yüz altmış dokuz hektar yeni ağaçlandırma sahası ile bu yıl içerisinde orman yangınlarında zarar gören yedi yüz kırk üç hektar olmak üzere toplamda bin üç yüz on iki hektar alanda bin dokuz yüz adet fidanın dikimini bu sezon içerisinde gerçekleştireceğiz. Ormanlarımız anayasamızın güvencesi altındadır. Anayasamızın yüz altmış dokuzuncu maddesinde yanan ormanların yerine yeni orman yetiştirilir. Bu yerler başka bir amaçla kullanılmamaktadır denilmektedir. Bu hüküm gereği yanan orman alanlarının tamamı kurumumuz tarafından bir sonraki yılın sonuna kadar ağaçlandırılmakta, kesinlikle imara açılmamakta, başka bir amaçla kullandırılmamaktadır. Bugün Milli Ağaçlandırma Günü etkinlikleri kapsamında ilimizde on iki farklı lokasyonda otuz yedi bin altı yüz elli fidanı toprakla buluşturacağız. İçinde bulunduğumuz iki buçuk hektarlık alan on üç Eylül iki bin yirmi dört tarihinde çıkan yangında zarar görmüş olup yanan ağaçların temizlenmesi, arazi hazırlıkları tamamlanmış ve fidan dikim hazır hale getirilmiştir. Bu alana yaklaşık dört bin adet fidanı hep birlikte dikerek tekrar yeşil örtüyü oluşturacağız. on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü etkinlikleri kapsamında Geleceğe Nefes, İnsanlığa Nefes temalı fidan dikim törenine katılımlarınızdan dolayı kurumum ve şahsım adına şükranlarımı arz ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Geleceğe ve insanlığa da inşallah nefes olsun. Pek çok konuda olduğu gibi ağaçlandırma konusunda da Sayın Cumhurbaşkanımızın bu coğrafyaya, bu aziz millete, bu güzel ülkeye hizmet sevdasının bir tezahürü olarak iki bin on dokuz yılında da artık Milli Ağaçlandırma Günü haline gelmiş ağaçlandırma çalışmalarımız özel bir önem arz eder hale ulaşmıştır. on bir Kasım iki bin on dokuzdan itibaren resmi olarak kutlanan ve etkinlik olarak da sürekli organize edilen bu tür faaliyetler Allah'ın izniyle yeşil vatanımızı daha da büyütecektir. Dünyada orman alanlarını geliştiren sayılı nadir ülkelerden biriyiz. İddia edilenin, söylenilenin aksine yanan orman alanları başka bir amaç için asla kullanılmamakta, hatta tarımsal faaliyetlere bile kullanılamamaktadır. Çünkü anayasanın çok açık hükmü var. yüz altmış dokuzuncu madde, yanan orman alanları başka bir amaç için kullanılamaz diyor. Ve buradan hareketle de on üç Eylül iki bin yirmi dört, yani iki gün sonra iki ayı geride bırakmış olacağımız orman yangını sonucu iki buçuk hektarlık, vatandaşımızın ifadesiyle yirmi beş dönümlük alan orman yangınlarına muhatap olmuş ve yanan alan bugün iki ay bile geçmeden yeniden ağaçlandırılma noktasına gelmiştir. Bu sadece bir sembolik bir faaliyettir ama tüm Türkiye'de çalışmanın bu şekilde yürütüldüğünü özellikle belirtmek istiyorum.
Başkanım, on bir Kasım Milli Ağaç, Ağaçlandırma Günü'nde fidan dikim töreni gerçekleştirildi. Siz de katılım sağladınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Evet, Cumhurbaşkanımızın himayelerinde Tarım ve Orman Bakanlığımızın düzenlemiş olduğu Geleceğe Nefes adlı bugün fidan dikimi töreninde hem şehir protokolümüzde Sayın Bakanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, yine kent protokolümüz ve tüm öğrencilerimizle, e, vatandaşlarımızla burada fidan dikimini gerçekleştirdik.
Ben de üzerime düşen görevi yaptım. Özellikle tabii küresel ısınma ve son dönemlerdeki orman yangınları, beraberinde getirmiş olduğu orman yangınları sebebiyle tabii ki aslında birçok alan kaybımız vardı ama iki bin on dokuz yılından itibaren tabii ki Tarım ve Orman Bakanlığımız hakikaten bu konuda çok önemli çalışmalar yürütüyorlar. Ee, her sene tabii ki bu zaman bu fidan dikimi Türkiye'nin her yerinde gerçekleştiriyor. İnşallah bu şekilde ormanlarımızı, e, eskisinden çok daha iyi bir hale, sayısını çok daha fazla metrekare olarak hale getireceğiz inşallah diye düşünüyorum. Ben emeği geçen, e, Tarım ve Orman Bakanlığımıza ve yine buradaki bölge müdürlüğümüze, tüm, e, çalışanlarına hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum.
Başkanım, sizin de alabilir miyiz düşüncelerinizi?
Teşekkür ediyorum. Ee, bizler de bugün e, Cumhurbaşkanımızın himayesinde Tarım ve Orman Bakanlığımızın güzel bir etkinliğinde buluştuk. Geleceğe nefes, insanlığa nefes dedik. Biz de fidanımızı diktik. İnşallah tabii tek dileğimiz bundan sonra orman yangınlarıyla karşılaşmamak. Malumunuz burası da bir e, yangında kaybettiğimiz bir alan. Bugün tabii yeniden e, fidanlarımızı şehir protokolümüzle beraber e, dikimini gerçekleştirdik. E, programda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. E, Sayın e, Komisyon Başkanımız Vahit Bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza, e, Orman Bölge Müdürümüze teşekkür ediyoruz.
Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde fidan dikim töreni gerçekleştirildi. Siz de katılım sağladınız. Neler söylemek istersiniz?
Yeşil Kahramanmaraş'ımızı daha yeşil bir hale getirmek için bugün buradayız. iki bin on dokuz yılından bu yana sürekli on bir Kasım'larda Milli Ağaçlandırma Günü olarak ağaç dikimi yapıyoruz. Ülkemizde bir yıl önce yanan ya da hasar gören ormanlarımızı bir sonraki yıl tamamını yerine getirme gayreti içerisindeyiz ve şu ana kadar da onu başardık. İstiyoruz ki memleketimiz daha yeşil olsun, geleceğe daha büyük bir nefes versin. Teşekkür ediyorum.